Herkese merhaba. Ben Kripto Fatih. Takipçilerime yine süper bir video hazırladım. Bu hafta bizim için çok çok hareketliydi. Genel itibariyle piyasalar için de hareketliydi. Fakat bizim seçtiğimiz coinler, bizim öngörülerimiz nokta atışı ilerliyor. Bu bağlamda sürekli özelden sorular gelmeye başladı. Hocam peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra neler yaşayacağız? Önereceğiniz başka coinler var mı? Sepetimizde nasıl bir ilerleme izleyeceğiz? Sizin işleyişiniz nasıl olacak tarzında sorular geliyor. Ben de böyle bir video çekme kararı aldım. Videonun her bir saniyesinde çok önemli detaylar olabilir. O yüzden dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Sonra kaçırılan nokta oluyor. Hocam ben burayı görmemişim. Hocam keşke izleseydim. Hocam keşke alsaydım oluyor. Bu hataya düşün istemiyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, öncelikle altı Kasım tarihinde, yani iki gün önce Bitcoin altmış bin dolar seviyelerindeyken bir video atmıştık. Ve video içerisinde şunları söylemiştik. Bitcoin gördüğünüz gibi grafikte de sıkışıyordu. Bu saatlik grafik burada görüyorsunuz. Bollinger'de bir sıkışma olduğunu ve coin'in daralan yerde durmayacağını söylemiştik. Bakalım teyit edelim.
Oluşacak senaryo şu şekilde diye düşünüyorum. Bu bir saatlik grafiğimiz. Yani ben belki de videoyu attığımda patlamış olacaktır. Şu şekilde bir açılım söz konusu ve Bitcoin ya yukarı yönlü ya da aşağı yönlü patlayacaktır. Fakat hocam sizin görüşünüz ne? Aşağı mı patlar, yukarı mı patlar derseniz benim öngörüm ve istediğim aslında yukarı yönlü patlaması. Fakat böyle durumlarda şöyle bir şey olabiliyor. Tam sıkıştığı noktada bir haber akışı oluyor, bir şey oluyor ve birden bir düşüş gelebiliyor. Bu da e, yükseliş öncesi sirkeleme operasyonları da denilebiliyor. Yani
Ne dedik? Bir saatlik grafikte sıkıştı. Bu şekilde bir açılım söz konusu olabilir. Aşağıya da yukarı yönlü olur. Ama böyle durumlarda genelde burada sıkıştığı noktada tak bir haber gelir. Habere göre fiyatlanır. Ana trend itibariyle de ben yükseliş bekliyorum tarzında bir yorum yapmıştık. Ben videoyu çektiğim saat zaman itibariyle o zamanlar altı Kasım sabah saat dokuz sekiz sıralarına denk geliyordu. Ve gördüğünüz gibi grafikte şu ekranda çizeceğim şekilde göründüğü gibiydi. Bakın burada da yazar zaten saati, tarihi. Ardından ne oldu? Bir haber geldi. Tam da dediğimiz gibi oldu. Sıkışan yerde tak diye bir haber geldi. Haberde neydi? Amerika'da kripto vergi hükümleri içeren trilyon dolarlık paket onaylandı denildi. Bu da takdir edersiniz ki piyasalara kötü etki yaptı. Bakın saat itibariyle tam bizim dediğimiz güne ve tam da o saate denk geldi haber. Ardından bir düşüş söz konusu oldu. Bakalım ne kadar düştük. altmış bir bin dolarlardan altmış bin dolara kadar, yani yaklaşık bin dolarlık bir düşüş gerçekleşti. Fakat bu sert bir düştü, yani sert bir hareket izledik. Şurada görüyorsunuz anlık iğnelerle iniş çıkışlar oldu, zikzak yaptı. Ardından Bitcoin gücünü toparladı. altmış bir binden şu an altmış altı bin seviyelerine kadar geldi. E hocam siz madem bunu biliyordunuz niye işlem açmadınız diyecek olursanız eğer, ben zaten işlem açmıştım arkadaşlar. Bakın burada Twitter'da görünüyor. altmış bin sekiz yüz seksen beşte giriş yaptım. altmış beş binde de ekran görüntüsü alıp attım ama pozisyonum hala açık. Minimum altmış yedi bine kadar da kapatmayı düşünmüyorum. Yine iki hafta önceki videomuzda sizlere bir sepet hazırlamıştık.
Ve bu sepet içerisinde Moonriver adlı bir coin vardı. Ve bu coin ile ilgili de müthiş bir haber var. Biliyorsunuz biz o zamanlar bu coin'i iki yüz kırk altı dolardan vermiştik. Bakın burada ekranda da videoda da görünüyor. Ve video içerisinde şöyle bir iddiada bulundum. Dedim ki bu coin'in Binance'te listeleneceğinden adım kadar eminim dedim. Bakın kemküm etmedim, olabilir, ihtimal vesaire şu bu demedim. Direkt net bir şekilde Binance'te listelenecek abi dedim. Bakalım videoyu başlatalım, hatırlamakta fayda var.
Şu an KuCoin, Kraken, Gate nokta i o, M X C gibi borsalarda listeli. Videonun açıklama kısmındaki linkten tıklayarak KuCoin'e hemen üye olabilir, M X C'ye üye olabilir, bu coin'e ulaşabilirsiniz. Borsaları çok fazla değil ama ilerleyen zaman dilimlerinde Binance, Coinbase gibi büyük borsa listelemelerinin geleceğinden adım kadar eminim. Bu coin'le ilgili
Evet, gördüğünüz gibi e, bu şekilde yorum yaparak coin'i vermiştik. Coin'imiz dün bir açıklama geldi Binance tarafından ve gördüğünüz gibi Binance Moonriver'ı listeleyeceğini duyurdu. Coin de haliyle bu haberin etkisiyle beraber dün beş yüz dolarlara kadar gördü. Fakat şimdi dört yüz dolar seviyelerinde test ediyor. Yani yaklaşık iki katı gibi bir karımız söz konusu. İlerleyen günlerde daha da yükselebilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Video içerisindeki her detay önemli. Her şeyi çok dikkatlice izleyelim derken bundan bahsediyordum. Yani burayı ya hoca borsalarla ilgili ne anlatıyorsun aman deyip siz ileri sardığınızda belki de bu bilgiden haberdar olamadınız. Bu kadar net bir ifadeyi kaçırdınız. O yüzden dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum diyorum. Zaten ben videoları sizi sıkmamak adına çok uzun yapmıyorum. Diğer YouTuber'lar yeri geliyor otuz dakika, kırk dakika, elli dakika video atıyorlar. Benim videolarıma bakın sekiz dakika, on dakika, on dakikayı geçmemeye çok özen gösteriyorum. Yine haber vermem gereken bir durum daha var. Bir ay önce bir video yapmıştık. Bitcoin analizi yapmıştık. Ardından da video içerisinde bir coin vereceğimi duyurmuştum. Bu coin'imiz yirmi x yapacak dedim. Yani böyle bir öngörüde bulundum. Hatırlamamız gerekiyorsa neydi o coin? O coin'imiz Hacken Token'dı, Hai'ydi. Dileyen videoyu izleyip tekrardan inceleyebilir. sıfır nokta sıfır sekiz seviyesinden verdiğimiz Hai Token bugün itibariyle sıfır nokta kırk seviyelerine kadar geldi ve bir ayda tam beş katı yükseldi. Ekranda da gördüğünüz gibi sıfır nokta kırk birlere kadar gidiyor. Bugün yüzde yüz ellilik bir artışa imza attı. Coin'imizi inşallah Aralık sonuna kadar çok daha güzel seviyelerde görebiliriz diyorum. Sizler de bu tarz her türlü bilgiden haberdar olmak istiyorsanız Twitter ve Telegram sayfalarımdan beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında ikisinin de linkleri mevcut. Ya da ana sayfamda gördüğünüz gibi şurada butonlar var. Telegram ve Twitter butonları. Bunları tıklayarak kanallarıma ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim bundan sonra ne olacak? Tüm bu söylediklerini kaçırdım hocam. L R C'yi kaçırdım, Kip'i kaçırdım, Hai'yi kaçırdım, Moonriver'ı kaçırdım, A S M'yi kaçırdım, Man'ı kaçırdım. Ne coin verirsen ver, hepsini kaçırdım. Ben senin yeni takipçinim. Peki bundan sonra ne olacak? Benim ne yapmam lazım? Arkadaşlar bundan sonraki öngörüm şu. Bakın dominansa baktığımızda Bitcoin'in güçlendiğini gözlemlemekteyiz. kırk üç nokta yetmiş bir seviyesine kadar geldi. Ve her geçen saatte Bitcoin güçlenmeye devam ediyor.
Bununla beraber Total iki de artıyor. O yüzden altcoin'ler çok fazla ezilmiyor. Fakat bir noktada Bitcoin'in hareketleri daha da sertleşir ve haber akışı Bitcoin'e kayarsa o zaman altcoin'lerin ezileceğini ve Bitcoin'in çok güçlendiğine şahit olabiliriz. Bu durum bizim gözümüzü korkutmamalı çünkü ilerleyen zamanlarda Bitcoin'de biriken para altcoin'lere akacaktır. Bu da altcoin rallisini ya da altcoin sezonunu çok daha güçlü hale getirecektir. Bu sebeple Bitcoin'in güçlenmesinden korkmayalım. Benim öngörüm şu: yakın zamanda başta Elon Musk'ın Tesla ile Bitcoin alımı haberinden tutun, diğer kurumsal şirketler ve ülkelerin yaklaşımlarıyla Bitcoin'in fiyatları daha da sertleşebilir diyorum. Bu sebeple ben Bitcoin'de bir haber geleceğini ve bu haber sayesinde Bitcoin'in çok daha güçlü hale geleceğini, altcoin'lerin ezileceğini düşünüyorum. Daha sonra sakinlediğinde ise bizim sepetimizdeki coin'lerin ilk başta ön plana çıkacağına inanıyorum. Bunun da sebeplerini zaten canlı yayınlarda, ses sohbetlerde sürekli sürekli anlatıyorum. Sizler de dediğim gibi Telegram kanalına katılarak canlı sohbetlerimize, ses sohbetlerimize katılabilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz hocam biz senin yeni takipçiniz, senin sepetini bilmiyoruz. Benim sepetime her türlü ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'da, YouTube'da benim elimdeki coinler, yükselmemiş coinleri kime sorsanız söyler yani. Beklediğim coinler bilinir. İşin Ethereum boyutunda Ethereum sürekli tüm zamanlar zirvesini kırıyor. Bu da Bitcoin'in altcoin'leri kolay kolay ezmemesini olanak sağlıyor. Yani Ethereum'la Bitcoin beraber yürüdüğü sürece biz çok güzel noktalara geliriz. Onu da altın çizmemde fayda var. O yüzden Ethereum'un fiyatını takip etmenizi öneririm. Yine haber akışlarıyla alakalı bir durum daha var. Bakın altını çizerek söylüyorum. Runecoin'in mainnet'i var yirmi beş Aralık'ta fakat benim bu coin'e yatırımım yok. Çünkü yirmi beş Aralık'ta coin'in haberi ve yirmi beş Aralık'a önümüzde yaklaşık bir buçuk ay var. Şu andan bu coin'i almak istemiyorum. Kaldı ki market cap'i yüksek bir coin ve yükselmiş bir coin. Buradan alıp beklemenin bana göre hiçbir mantığı yok. Fakat aklınızda bulunsun diye şimdiden söylüyorum. yirmi beş Aralık tarihinden önce kısa bir zaman içerisinde büyük bir düşüş gelirse bu coinler arasında Rune de olursa Rune'ü almayı tercih ederim. Sizin de aklınızda bulunsun diye şimdiden söylüyorum. Onun dışında bu fiyatlardan kolay kolay Rune alacağımı zannetmiyorum. Hele şimdi alacağımı hiç zannetmiyorum. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak hep beraber göreceğiz. Yine haber akışlarından bir kesit Guild of Guardians ön satışı var biliyorsunuz. CoinList'te kaydımızı oluşturmuştuk. Burada gördüğünüz gibi video atmıştım bir hafta önce. Kayıt aşamalarında vesaire sizlere yardımcı olmuştum. Ön satışımız iki gün sonra, ön satışta minimum yüz dolarlık, maksimum beş yüz dolarlık alabiliyoruz biliyorsunuz. Potansiyelinin yüksek olduğunu söylemiştim sizlere. İnşallah bizlerden birisine çıkar. Hani katılacağız. Çekilişe benzer bir sistem var biliyorsunuz. İnşallah bizden birilerine çıkar yine dediğim gibi. Ben bu coin'den ümitliyim. Yine ön satış günü geldiğinde YouTube'dan canlı yayın açarak hep beraber bu ön satışa katılıyor oluruz. Sizleri de yine canlı yayına bekliyor olurum. Ve son olarak bahsetmem gereken önemli bir nokta daha var. Twitter'da bir çekiliş duyurdum arkadaşlar. üç kişiye tam bin T L veriyoruz. Katılmak için şartlarımız: birincisi bu ekranda gördüğünüz tweet'i beğenmeniz ve retweet atmanız. İkincisi ise, ikincisi ise şu an dinlediğiniz videonun altına yorum olarak Twitter kullanıcı adını yazmanız. Bunlardan herhangi birini yapmadığınız sürece çekilişe katılamayacaksınız. Onu söylememde fayda var. Çekiliş on bir Kasım saat akşam sekizde açıklanacaktır. Herkese bol şans diliyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi benden esirgemeyin. Beraber yürüyelim diyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.